Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi CSGO Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Overwatch'un 29. bölümü. Evet, 50 bin abone özel videosu ne çeksem diye düşünürken 60 bin abone olduk. Yeni gelen herkese çok teşekkürler, hepiniz hoş geldiniz. 50 bin özel ne yapsam diye düşünürken harbi 60 bin olduk. O zaman dedim 100 bine özel kasayım, hani artık 50 bin geçtiğine göre. Evet, öyle yapalım bakalım. Şimdi izleyelim suspect'imizi. Smoke atıldı. Geçtiğini nereden biliyorsun? Warm-up'ta belli edilmez. Ya warm-up oyun ortasıymış gerçi. Evet. Suspect'imiz baktı yeniliyor. Dedi ya benim şurada bir yerde bir hack olacaktı. Ben şunu bir açayım dedi. Harika bir flash. Ama alt tünel öyle çıkarsın, tamam. Ona bir şey diyemem de. Yani sen orada smoke'tan atladığın şey yaptın zaten hack oldun belli oldu. Sohbet edelim gençler. Hack olduğu zaten belli oldu adamın. Şöyle diyeyim. Başka ne diyecektim videoda? Önemli bir şey daha diyecektim, unuttum onu. Aklıma gelince söylerim. Evet, suspect'imiz görmüş olduğunuz gibi A'ya ilerliyor. <laughs> Ya bu kadar belli edilmez ya. Duvardan hafiften bakıyor. Bak şu an duvara odaklı, o yüzden sağ sol yapmadı. Onu bile kasıyoruz. Yalandan tutmalar. Biraz izleyelim. Ben hani iyice emin olayım. Zaten eminim de. Evet, short'tan kimse geliyor mu? Bomba Xbox'ta düştü. Vay anasını be. Şey oldu, geçen oyundan bir Türk vardı. Adam kırık falan vurdu. Ekledim, dedim beraber atalım olur dedi. Ondan sonra ekleştik, oynadık falan. Adam bayağı vuruyor ama ben hani adamı izlemiyordum oyunda. O aralar böyle çok odaklanmıyordum oyuna. Adama hack falan diyorlar her oyun. Adam her oyun 45 kill üstü alıyordu. Ondan sonra ben de abi hile misin yani, çok iyi oynuyor falan dedim. Adam sinirlenmeye başladı böyle. Sinirlenmeye başlayınca hani anlam veremedim. Çünkü hani bir kişi size hile dediğinde niye sinirlenirsiniz ki yani? Mutlu olursunuz. Bana hile dediklerinde ben çok mutlu oluyorum yani mesela. Hani diyorum ki demek ki iyi oynadığımı düşünüyorlar, hile diyorlar. Profilime falan wallhack yazınca falan özellikle çok mutlu oluyorum. Baktım sinirlendi, bunda bir şey var, oyunda falan izlemeye başladım. Adam aim lock falan varmış ama çok iyi gizliyordu. Overwatch'unu yaptım kendimce böyle. Reportladım sonra. Adam ban yemiş zaten. Hani sonra profilini yazdım. Hani hile değildim falan. Bir sana bir daha tavsiye, hile açarsan sinirlenme. Birisi hile dediğin zaman belki ban yemez falan bir şeyler yazdım böyle. Yaşı da bayağı büyüktü. Türk ve hani 35 yaşında falan sanırım. Ve ilginç olan benim winlerim silinmedi. Allah bereket versin, free win aldık. Yani bakalım şimdi suspect'imizi biraz daha izleyeyim. Bir tane daha Overwatch yapacağım. Bu Overwatch'un çünkü bir anlamı kalmadı. Direkt şey oldu görmüş olduğunuz gibi.
Bombalar falan bayağı alakasız. Sen adamların long olduğunu bilmiyor musun zaten? Info almadın mı yani? Niye bomba atıyorsun ki? İkisi de long'tan geliyor. Yalandan bomba attı, o kadar belli ki. İlginç yani. Gereksiz belli diyor. Bakayım bunun süresi ne kadarmış. Overwatch. Bunu hızlandıralım. Bir tane daha Overwatch yaparız. Onun gibi işte. Adamımız öldü. Vuramadık buraya sanırım. Bayağı hızlı. Bu arada önemli bir şey diyeceğim. Bu aralar oyun videosu getiriyorum her zamanki gibi. Ama hani gerçekten fikir... Aim de mi var lan? Ha, aim yokmuş. Gerçekten fikir olarak hani eksiğim yani, fikir kalmadı artık aklıma. Hani mesela ben videoları 5, 4-5 gibi çekerim. Saat 4, saat 5 gibi çekerim. Eğer hani işte Ecem'le buluşmazsam daha erken çekebiliyorum videoları. Ama hani ne getirsem diye düşünüyorum. O yüzden bana yorumlarda tavsiye ederseniz çok sevinirim. Ama gerçekten izleyeceğiniz şeyleri getirin. Mesela bir kişi yazıyor. Abi işte Rainbow, Tom Clancy's bilmem ne falan Division bir şey yazıyor. Hani çek. Tamam çekerim, güzel oyun da izlenmez ya. Ben biliyorum kanalda izlenmez. O yüzden gerçekten izleneceğini düşündüğünüz oyunları söylerseniz çok sevinirim. Sakın Minecraft demeyin. GTA'da çekemiyorum bilgisayarımdan dolayı. Zaten bilgisayar aldığım zaman GTA Online komik anlar falan getirmeyi düşünüyorum. Onun dışında bana küçük oyun tavsiye edebilirsiniz. Abi bak hani simülatörler oluyor ya, mesela boğulma simülatörü var. Onun gibi bir şey olabilir. Hani öyle şeyler getirebilirsiniz. Önerebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Gerçekten fikirlerinize ihtiyacım var yani, açığım. Hani ne izlersiniz, ne izlemeyi seversiniz tarzından. Evet. Bu adamımız hack. Oha ha. Ona kaydı sandım da ona kaymamış. Sadece wallhack. Aslında şöyle bir hack olsa, hani sen mermi attığın zaman vücuduna falan yayılıyor böyle, direkt ölüyor yani, hani illa kafa olmayacak. Evet, şimdi Vision Evidence, Vision Assistance pardon. Hepsi şeyin ötesinde. Tamam, bunu yapıştırdığımız zaman Overwatch'umuzu yaptık. Şimdi ikinci Overwatch davası geldiği zaman geri döneceğim. Beklemede kalın. Evet, hemen arkasından ikinci Overwatch geldi. Çok mutluyum bu kadar hızlı geldiği için. Hoşuma gidiyor. Bu arada bunun görevlerini hiç yapmadım. Yapacağım. Yeni haritalarda da rekabetçi atacağım ama yemiyor. Çünkü hani düştüm düşeceğim lemden. O yüzden. Yeni haritaların şöyle bir avantajı var gençler. Eğer bu haritalardan birini seçerseniz, mesela şöyle bir taktik vereyim size. Ya ben kendim düşünüyorum. Mesela şimdi herkes Cruise oynuyordur. Mick'le oynuyordur Türklerde. Mesela Empire çok oynayan var mıdır bilmiyorum. Hadi Santorini diyelim. 5 kişisiniz. 5 arkadaş girin mesela Santorini'ye. Çalışın biraz. Hani tahmin edilemeyecek spotlara tutun. Yani adamlardan daha iyi öğrenirsiniz haritayı. Aim'iniz, spell'iniz kötü olsa bile sırf haritayı daha iyi bildiğiniz için hani oyunu kazanabilirsiniz ve rank atlayabilirsiniz bu şekilde. Hani 1-0, 2-0 önde başlama ihtimaliniz var böyle şeylere çalışarak.
Çünkü yeni geldi yani insanların çalışması lazım. Mesela LoL'de hani yeni bir şampiyon geldiği zaman bir arkadaşınız sizden iyi diyelim LoL'de. O yeni şampiyonu siz mesela geldiği gibi öğreniyorsunuz, ediyorsunuz. Sizin arkadaşınızdan ne oluyorsunuz? Daha iyi oluyorsunuz o şampiyonda, onun gibi. O yüzden hani öyle bir şey olabilir. Ama şu an ben Dust 2 atmıyorum mesela. Çünkü Dust 2 o kadar çok biliyorlar ki insanlar. Aa, yeni haritada. Suspect'imiz yeni haritada. Bu harita kaldırıldı dediniz. O kadar fazla işte kaldırılmamış. Atatürk fotoğrafı kaldırıldı diye. Geldi bakalım kalkmış mı? Smoke attı orayı göremedik. Evet, çok güzel. <laughs> Abi sen bayağı yeteneksizsin herhalde. Evet. Wow. Hayır, Atatürk fotoğrafı da kaldırılmamış. Ben videomda dedim ki acaba bu haritada dalga mı geçiyorlar dedim. Sonra düşünce evet dalga geçtiklerinin kanaatine vardım. Hani Atatürk'ün aynısını koyamazlarmış telif hakkından cart curt da hani ne alaka yani, kim telif kim şey yapsın. Öyle koyuyorsun sonuçta güzel bir şey. Ve hani şu yanda mesela at eşek kavga tüm ailenin hoşuna gider. Yani Türkler kavgadan hoşlanır, eşek binerler, savaş severler gibi böyle bir imaj çizmeye çalışmışlar ve sokaklar berbat. Mesela Türkiye'de böyle alt yol mu var yani? Şey sanki burası anasını satayım. Böyle dandik Meksika şeylerinden falan. Evet, onu aldı suspect'imiz. İzleyelim. Bombayı Kobe. Bombayı bayağı iyi attı. Tam orada olduğunu biliyor bu saatten sonra da. İşte o saate kadar nereden biliyordu? Helal. Bombayı da çözdü güzel kardeşimiz. Harita güzelmiş ama ya. Bayağı iyi. Bakalım şu sol üstten. CT spawn, T spawn. B'de. Bir sürü yol var geçirilecek ya. Bu haritanın güzel yanı şudur mesela. T tarafı avantajlıdır belki. Çünkü hani çok fazla yol var. Her yolu bir kişi tutsa. Hani ya bir şekilde yayılarak gittiğiniz zaman sol üstü izleyin mesela. Bomba midde. Suspect'imiz A'yı tutuyor. Oraya smoke atmak mantıklı mı acaba? Smoke'tan taradı. <laughs> Evet, çok güzel. Orada adam olduğunu bilmiyor. Hiçbir şekilde bilmiyor. Sola geçtiğini gördü mü acaba? Duymuş olabilir belki. Ama zaten hile olduğunu bildiğimiz için hiçbir sıkıntı yok. Evet. İzliyor. AWP A'yı kesiyor. Mesela adam duvardan izlediği belli. Şu an saçma hareketler yapıyor çünkü.
Kesiyor şuraları, biraz hızlandıralım. Geri dönüyor B'ye. Dönüyor gibi yaptı. Artık pushlama zamanı geldi. Adam tam çekildi an pushlama zamanı geldi. İlginç bir şekilde. İzleyelim. Korkak bir hacker herhalde. Hacker demeyeyim, hileci. Bayağı korkak bir hileci. Harita çok güzel ama sosisli falan. İlerletelim. Alt yoldan gidecek yine aynı yer. Su sesi çıkıyor mu? Çıkmadı galiba. Vay anasını, güzel bir fire. Sağdan sesi aldı zaten. Hile olmasa bile. Ama işte fazla gurur göte vurur diyeyim ya. <laughs> Gururla alakası yok aslında da. Burası mid. Aha, bildiğin İstanbul kebaptan kesiyorlar be, vay anasını. Döner hacker. Aa, smoke attı. Tamam. Açıkçası ne desem bilmiyorum ya. Adam bildiğiniz. Alabilecek mi acaba AWP'ye karşı? Öldü burada da AWP'yi düşüremedi. Ona rağmen hack'e rağmen kazanıyorsunuz. Ya ben hack açsam hiçbir şey yapmam yani. Bottom frag olurum yani. En az vuran adam olurum takımda. Ve sürekli info veririm yani. 2A2 veririm, tamam bu kadar. <laughs> Yani. Aptal aptal oynarım hatta rushlarım direkt. Niye smoke'tan vurup belli ediyorsun ki? Yani niye yani? İlginç. Biraz daha hızlandıralım. Yine vuramadı. Bayağı yeteneksiz. Abi çok yeteneksiz bu ya. A'ya gidiyorlar. Aynen şu an seri bir A rush geliyor. Harita fena değilmiş aslında. Oynanabilir yani. Gövdeye sıkıyor. Bir adam da midden geldi arkasından. Oo çok iyi. Bu harita CT'ler için çok sıkıntı ya. Birisinin şurada durması, elimle göstereyim. <laughs> Şurada durması lazım. Mouse'u görüyor musunuz bilmiyorum da. Bir tane adam geliyor. Prefire attı gibi oldu ama direkt kafadan vurduğu için ilk mermi ayağına görmüş olabilir. Ki zaten ortada. İzleyelim biraz daha. Yine A'ya gidiyorlar.
İyi. İyi olan neyse artık. O, bu harita harbi sıkıntı ya. Çok fazla pusacak yer var. Çok fazla şey var. City'ler için bence çok sıkıntı bu harita ya. Bilmiyorum. Bana öyle geliyor. Örneğin adamlar yeniliyordu. Şu an yeniyorlar. Dönere bakıyor kebap. Allah'ım ya. Bayağı uzak mesafe orası ya. Acayip uzak. TL'nin AP'si için çok sıkıntı bence. Çünkü küçücük bir alandan kesebiliyorsunuz. Başka yerden kesebiliyor musunuz bilmiyorum. Orada olduğunu biliyor. Avlayacak onu bildiğiniz. Ana vazgeçti. Bakalım. Evet yine trick. Arkası niye döndü o tam o anda? Allah Allah. Herhalde göremedim. İlginç yani. Ya şimdi bu adam şüpheye düşürdü. Acaba hile değil mi? Kapattı mı yoksa? Çok belli edip. Allah Allah. En son adam seviliyor silahını. Allah Allah. Hızlandırdım videoları. Vurursa onu hackleyeceğim artık. Soldakine sıktı ama olmadı. Vurdu. FPS bayağı düşüyor. Gerçi buradan rastgele de sıkıyor olabilir ama üstüne özellikle getiriyor ya. Flash'ı nereden gördün mesela? Flash'ı nereden gördün? İşte hack hile oldu burada belli oluyor. Flash'ı sen nereden gördün? Flash'ı sen nereden? Şu an her şeyini belli ettin yani. Smoke varken flash'ı nereden gördün? Karşı adam flash attı. Tamam, şu an şimdi tek bir şüphe bile kalmadı. Tek bir hareketle ortaya çıktı işte, dikkatli olduğunuz zaman belli oluyor zaten. Bu adamda da wallhack var. Bu aralar hacker ne kadar çok çıkmış ya. Buna da hack diyelim ve bu overshow'u da burada bitirelim. Doğru tıkladım değil mi? Tamam. Gençler umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse like, yorum atmayı unutmayın. Ve eğer yeniyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Benden daha fazla video görmek için sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.